Hadi biz gidip birkaç kuruş doğrultalım. Sen de git Gül'ü gezdir. Kızcağız sabahtan beri evde kapalı kaldı.
Buyurun efendim, e, geç kaldınız.
Bak senin kıyafetinin orijinalliği kalmadı. Başka boyacılar da var. Oo, çok enteresan darling. Bu kuşları da nereden buldunuz?
Affedersiniz, e, acaba Osman Bey...
Aa, bak babanı arıyorlar.
İşte orada.
Ama olur mu?
Niçin olmasın? O beğendiğin katı satın alır, istediğin gibi dayar döşerim. <laughs> Kapına son model bir araba, bankadaki hesabına şimdilik yüz bin lira.
Tam yerine gelmişiz be Murat abi. Herif yüz binlerden bahsediyor. Bizim isteyeceğimiz sadece iki bin liracık.
Affedersiniz Osman Bey.
He?
Osman Bey bizi Recep...
Şimdi sırası mı be kardeşim? Kim bu Recep Allah aşkına?
Ayı!
Ne dedin?
E, arkadaşın Recep Bey'den bahsediyor da.
Kim bu Recep yahu?
Ayı diyorum sana!
Bana mı? Hı, ben adamı!
E, affedersiniz Osman Bey, bir anlaşmazlık oldu. Ayı Recep Bey'in lakabıdır. Mevlana kapılı Ayı Recep.
Bana ne bunlardan? Ne istiyorsunuz onu söyleyin!
Ayı senin için iki bin papel versin dedi.
Ne? Şimdi de şantaj ha? Haraç mı istiyorsunuz benden?
Estağfurullah efendim, ne haddimize. Recep Bey sizin fukara babası olduğunuzu söyledi. Kör bir kızın gözlerini açtırmak için iki bin liraya ihtiyacımız vardı.
İki bin lira! He, iki bin liracık! Bu da dilenciliğin başka türlüsü herhalde. Mehmet! Mehmet!
Buyurun efendim.
Nasıl girdi bu adamlar buraya?
Ee, kılıklarına aldandım efendim. Kıyafet balosuna gelmiş oğlunuzun arkadaşları sandım.
Çabuk at şunları dışarıya!
Başüstüne efendim. Hadi. Hadi.
Bırak be! Biz çıkmasını biliriz.
İki bin liraymış. Parayı sokaktan mı buluyoruz be?
İnsan adamlar, siz insan adamlardınız değil mi? Çok darda olduğumuzu biliyordunuz. Bir sakata yardım için paraya ihtiyacımız olduğunu, her çağrıya başvurduğumuzu biliyordunuz. Şimdi ne hoş oldu değil mi? Arkadaşlarınızı aldattınız. Onlar kovuldu, eğlence çıktı size. Niçin gülmüyorsunuz? Hadi gülsenize! Niçin alay etmiyorsunuz? Alay etsenize!
<laughs> Kör Nuri'nin hacamat parasını kimden aldıktı?
Osman Büyükbulut'tan.
Çarpık Hatice'nin düğün masrafını...
Onu da Osman Büyükbulut'tan.
Ne oldu be? Ne oluyor? He?
Sen karışma!
Vur! Vur! Oh! Canıma değsin! Vur! Vur Murat abi! Sık! Sık!
Görüyor musun?
Limon gibi suyunu çıkar! Sık Murat abi! Ye onu ye! Vur! Çenesine çenesine vur! Yaşa Murat abi! Oh! Oh! Sol gözünü kim şişirdi? Osman Büyükbulut! <laughs> Dudağını kim patlattı? Osman Büyükbulut! <laughs> Yağzı dişini kim kırdı? Onu da Osman Büyükbulut!
Oğlum Ali!
Hop dedik!
Yaz şimdi bütün çayları ayır Recep'e.
Geç kaldılar küçük tavşan. Murat abin hala gelmedi. Babası parayı gönderdi mi? Ne dersin?
Bak, sana bir sır söyleyeceğim. Ama kimseye söylemeyeceksin ha. Hele Murat abine hiç söylemeyeceksin. Ben onu seviyorum küçük tavşan. Hem öyle çok seviyorum ki, niçin şaşırdın? Kör kızlar sevemez mi? Bunu gözlerim açıldıktan sonra söyleyeceğim. Murat diyeceğim, ben seni seviyorum. Gözlerim açılacak değil mi küçük tavşan? Sen Murat'ı benden iyi tanırsın. Sözünde durur değil mi? Belki de paralar gelmiştir. Bu kadar mesut olmak beni korkutuyor. Ya gözlerim açılmazsa? O zaman beni sever mi acaba? Düşünüyorum da... Saadet'e bu kadar yaklaştıktan sonra...